ilginç bir aşamaya gelmiş durumdayız. Öcalan daha çok devletin tercihi gibi duruyor. Buna karşılık cezaevinde olmasına rağmen Selahattin Demirtaş'ın çok daha etkili seçmen nezdinde etkili bir yeri var. Ama Selahattin Demirtaş da cezaevinde HDP ile ilişkisinde sorun yokmuş gibi gözüküyor ama yine de bir takım e, karşılıklı rahatsızlıklar olduğu yolunda söylentiler var ve böyle bir noktada Sezai Temelli eski eş Genel Başkan olarak ki bunu kişisel olarak yaptığı karısındayım bir grup adına e, hareket ettiğini açıkçası düşünmüyorum. E, bu arada tabii şunu da not düşmek lazım Sezai Temelli e, bu HDP'ye Kürt hareketinin Türkiyeleştiğini göstermek için e, katılan katılmasını istenen isimlerden birisi yani Kürt olmayan isimlerden birisi ve bu çıkışı herkesten önce onun yapmış olması da ayrıca ilginç bir not olarak e, kayda düşmek gerekiyor. Böyle bir noktada işler karışıyor. Şimdi kimse kalkıp yok öyle bir şey olmaz esas muhatap HDP'dir diyemeyecek ama bir yandan da Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışını HDP içerisinde çok kişinin e, takdirle karşılayacağını tahmin ediyorum. Bir takım şeyler de duyuyorum ama açık açık bunu söylemek de e, çok zor olacak ve böylece HDP durup dururken kendini bir tuzağın içerisine çekmiş oluyor. Yani hangi çizgiyi savunacak? Hayır. işte şey esas muhatap Öcalan'dır dediği zaman anında EDP açığa düşmüş olacak. Kendi kendini açığa düşürmüş olacak. ya da evet CHP'nin çıkışı çok olumludur ve biz de buradan kendileriyle birlikte çalışmaya hazırız dediği zaman da bu sefer işte bakın bunlar Öcalan'ı İmralı'ya gömmek istiyor vesaire gibi ki böyle bir çıkışı yani HDP'nin açıkça Kılıçdaroğlu'nun söylediğine katılacak olmasına karşı yürütülecek propagandaya devletin imkanları, siyasetin imkanları da herhalde seferber edilecektir.